Sessiz ve derinden bir bekleyiş. Yıllarca hep bu anı bekledim. Ben de şimdi geldim, işte buradayım. Çok zaman geçti üzerinden. Tarih bile tersine döndü kederinden. Bu neyin kafası, neyin kafası? Tabii ki Elif kafası, Elif kafası. Daha hiçbir şey bitmedi. Kaldığım yerden devam. Öyle kolay kolay yılmam. Çünkü Elif Yılmaz'ım, yılmam ben. Elif Yılmaz'ım, yılmam ben. Elif Yılmaz'ım, yılmam ben. Geçmişten geleceğe bir mesajım var. Gelecekten biri der ki zamanlar arası yolculuğumda oradan oraya giderken kendi bedenime geri gelebildim. Artık tüm saçma rap atışmaları bitti. Şimdi Elif zamanı, Elif zamanı. Herkes bilgisi dahilinde konuşsun. Bildiri zamanı, bildiri zamanı.
Connection.